Bizim için neden bu kadar önemli olduğunu anlatacağım. Bu dünyada ne kadar çok insan varsa o kadar ne olduğu değil, nasıl olduğu önemli olan şeyleri yapmanın yolu olduğunu ve kısa yollara veya ayartmalara başvurmadan ilkelerinize bağlı kalmanın kendi kimliğinizi oluşturacağını duymuş olabilirsiniz. Kim olduğunuzu, nereden geldiğinizi ve gidilecek yolun ne kadar uzun olabileceğini bilmek. 15 yılı aşkın süredir bu projeyi hayata geçiriyoruz. Ailelere doğal çözümler sunma amacımıza sadık kalarak ilk günkü kadar hevesli hissediyoruz. Çabalarımızın sizi mutlu ettiğine ve bunun devam etme gücümüzü arttırdığına ikna olarak büyüdüğünüzü izleyerek büyüdük. 2019 yılında tescilli yazılım optimizasyonumuz, güvenliğimiz ve verimliliğimizle yönetilen 10.000 palet depolama kapasitesiyle projenin ihtiyaç ve beklentilerine cevap verebilecek 20.000 metrekarelik bir tesis olan yeni üretim tesisimizi ve lojistik merkezimizi açtık. İyileştirme isteğimiz daha sağlıklı, daha güvenli ve daha lezzetli yiyecekler elde etmek için en ileri teknolojiyi yavaş ve düşük sıcaklıklarda kendi pişirme yöntemlerimize entegre ederek pişirme konseptini yeniden tanımlamamıza yol açtı. Ve bunu başardık. Bu, tüm çabalarımızın ve en büyük gurur kaynağımızın doruk noktasıdır. Çevreyi korumak önceliğimizdir ve sorumlu enerji tüketimi önceliğimizdir. Bu nedenle yeni tesislerimizi inşa etmek için en çevre dostu malzemeleri seçtik. Tesisleri fotovoltaj sistemlerle donattık ve doğalgazı enerji kaynağı olarak dahil ettik. Sağlığınızın temeli ürünlerimizin kalitesinde yatmaktadır ve her şey, lezzet arttırıcılar, koruyucular veya yapay gıda boyaları olmadan hepsi doğal olan en iyi bileşenlerden oluşan bir seçkiyle başlar. Tariflerimize besleyici olmayan maddeler eklemeyeceğiz. Doğanın bilgisi ve dengesi tarafından yönlendiriliyoruz. İşte bu kadar basit. Zaman geçtikçe size zarar verebilecek herhangi bir aşırılıktan arınmış, aynı nedenle size olan sevgiyle, aşçılığımızla birleşen bu ilkelere inanan daha fazla kişi var. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağımızdan eminiz. Sizin ve bizim geleceğimiz için ne istediğimize karar vermek bizim elimizde. Bizim için Gosbi, size, temsil ettiğimiz her şeye bağlılık anlamına gelir. Bunun için minnettarız ve sonunda sizinle ilgilenmenin nedeninin belirlediğimiz bir hedef olmadığı inancındayız. Var olma sebebimiz bu.
Ve en heyecan verici olan şey bunun sadece bir başlangıç olması. Çünkü doğal olan size sadece ihtiyacınız olanı vermemizdir. Gosbi, ekleyecek başka bir şey yok.